Sizleri İstanbul mitingimizin coşkusuyla selamlıyorum. Hepiniz toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, konuşmama başlarken bundan 16 yıl önce katledilen sevgili Hrant Dink'i saygıyla anarak başlamak istiyorum. Sevgili Ahparik, umut dolu gülüşünü unutmadık. Ömrünü adadığın barışı ve özgür bir ülke düşünü unutmadık. Seni bizlerden kopartan karanlığı da tabii ki unutmadık. Cezasızlık zırhıyla katilleri koruyanları, katliama yol verenleri hiç unutmadık, unutturmayacağız. Bu dosyaların, cinayetlerin üzerinin kapanacağını, yanlarına kar olarak kalacağını düşünenler bilsin ki gerçek bir adalet ve yüzleşme süreci mutlaka bu ülkede işleyecektir. Hiçbir şey, hiçbir cinayet, hiçbir katliam karanlıkta kalmayacaktır. Tüm bu karanlığın sona ermesine ve bu ülkenin aydınlığa çıkmasına elbette ki az kaldı. Barışın düşlerde yarım kalmadığı, gerçek bir adalet sürecinin yaşandığı, demokrasinin, sevginin, özgürlüğün kazandığı bir dönemi mutlaka bu topraklarda başaracağız sevgili arkadaşlarım. Bir kez daha sevgiyle ve özlemle anmak istiyorum sevgili Hrant Dink'i. Evet değerli arkadaşlar, Emek ve Özgürlük İttifakı olarak ilk mitingimizi pazar günü İstanbul'da büyük bir katılım ve coşkuyla gerçekleştirdik. Savaşa, yoksulluğa, sömürüye, tecrite, adaletsizliğe hep birlikte hayır dedik. Bu ülkeyi karanlığa teslim etmemek üzere o meydanda halkımızla sözleştik. Bu ülkeyi elbette ki karanlığa teslim etmek isteyenlere karşı bir yan yana gelişi gerçekleştirdik. Omuz omuza yürümenin startını verdik. Emek ve özgürlükle değiştirmek için söz birliği yaptık, güç birliği yaptık ve orada da söyledik, burada da söylüyoruz, bu daha başlangıç.
Büyüyerek, güçlenerek, daha da çoğalarak geliyoruz. Emek olarak geliyoruz, özgürlük olarak geliyoruz, yarınların güçlü sözü olarak geliyoruz. Bu birliktelik özgür yarınları birlikte kurma ortaklığıdır sevgili arkadaşlarım. Bu ülkeyi AKP-MHP iktidar karanlığından kurtarma ortaklığıdır ve aynı zamanda kararlılığıdır. Başarmak ve kazanmak için yola çıktığımızı başından beri ifade ediyorduk. Bugün yine aynı şekilde söylüyoruz. Büyük finali ve büyük zaferi mutlaka halkımızla buluşturacağız sevgili arkadaşlarım. Buradan özellikle şunu vurgulamak istiyorum. AKP-MHP bloğu kapatma davasıyla, hazine yardımı gaspıyla, özellikle seçim sürecinde bir belirsizlik ortamı, karamsarlık ve umutsuzluk havası yaratabilmek için çırpınıp durmaktadır. HDP'siz bir seçim süreci algısı yaratabilmek için sis dalgası oluşturmaya çalıştıklarını hep birlikte görüyoruz. Buradan çok net olarak diyorum ki bu çabalar boşuna nafile çabalardır. HDP içinde, halkımız içinde asla bir belirsizlik ortamı yoktur, olmayacaktır. Karamsarlığa ve umutsuzluğa asla yer yoktur. Bizim için sisli bir ortam asla yoktur, olmayacaktır. HDP'nin de halkımızın da odaklandığı nokta bu iktidar düzenini bir an önce değiştirmektir ve onları göndermektir. HDP'nin gündemini sadece ve sadece HDP ve halkımız belirler sevgili arkadaşlarım. Bizim gündemimiz, mücadele hedefimiz siyasete, topluma, ekonomiye, ekmeğe darbe yapanlara karşı bu ülkeyi demokratik bir geleceğe, huzura taşımaktır. Bu gündemi hiç kimse değiştiremeyecektir. Bizim için her şey o kadar açık ve nettir sevgili arkadaşlarım. Sizi sandıkta yeneceğiz. Nokta, bu kadar ifade ediyorum. Dostlarımızı çoğaltarak, ittifaklarımızı büyüterek, hedefimize kilitlenmiş olarak yolumuzda kararlı adımlarla ilerliyoruz. Umudumuz bir çocuğun gülüşü gibi canlıdır, sokak kadar direngendir, gençlik kadar dinamiktir, kadınların görkemli direnişi kadar cesur ve nettir. Hiç kimsenin bundan bir şüphesi ve kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlarım.
Asıl belirsizlik varlık yokluk telaşı içindeki AKP, MHP için vardır diyeceğim ama onların da durumu aslında nettir sevgili arkadaşlarım. İktidar içinde bir belirsizlik ortamı aslında yoktur. Çünkü kaybedecekler, kaybedecekler, kaybedecekler sevgili arkadaşlarım. Ama söz veriyoruz, onlara biz kaybettireceğiz sevgili arkadaşlarım. Emek ve Özgürlük İttifakı bu düzeni değiştirecek, bu iktidara kaybettirecek. Bu kadar net ve açık ifade ediyorum. Öyle talimatlarını verdiğiniz kapatma davasına umut bağlamayın diyoruz. HDP'siz bir seçim hayaline asla ve asla kapılmayın. Mühendislikleriniz halktan, meydanlardan geri döner, elbette ki dönecektir de. Seçimlerin sürükleyici gücü ve esas belirleyeni HDP olacaktır. Emek ve Özgürlük İttifakı olacaktır ve sandıklar HDP ile mutlaka buluşacaktır. Biz bunca bedeli boşuna ödemedik sevgili arkadaşlarım. Demokratik siyaseti tüm darbelerinize rağmen daha da büyüterek bugünlere getirmeyi başardık. Elbette ki bedeller ödedik, büyük mücadeleler verdik ama asla boyun eğmedik. Bundan sonra da size, rejiminize, baskılarınıza boyun eğmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz, önünüzde diz çökmeyeceğiz. Meydanı size mi bırakacağız? Karşınızda milyonlar var. Karşınızda halk var, halklar var. Mücadelemiz var, direnişimiz var, cesaretimiz ve kararlılığımız var. Ceketimi satarım, HDP'ye her türlü desteği sunarım diyen bir halk iradesini durduracağınızı sanıyorsanız çok büyük yanılıyorsunuz. Bu mücadeleyi Türkiye halklarının ortak iradesi ve gücüyle büyük kazanımlarla buluşturacağız ve bu ülkeyi gerçek bir demokrasiye mutlaka kavuşturacağız. Şimdi biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, iktidar seçimler için bir takvim arayışındadır. Sürekli bir papatya falına bakıyorlar, papatya falı açıyorlar ve kaybedecekleri günü seçmekte büyük bir zorluk yaşıyorlar. Onlar için tabii ki elbette ki zor bir seçim olacak. Haziran'dan korktuklarını biliyoruz. Çünkü 7 Haziran sendromları var. Nisan-Mayıs arasında gidip gelen bir ittifak var. AKP-MHP ittifakı.
Gidip de gelemeyeceğiniz tarihi ben söyleyeyim. Bu seçimlerin ikinci turu kesinlikle Haziran'dadır ve Haziran'dan kaçamayacağınızı özellikle belirtmek istiyorum. Onun için takvimlere pek fazla umut bağlamayın derim. Sizi kurtaracak bir gün yoktur aslında. Ya zamanında yapılacak bir seçimde kaybedeceksiniz ya da erkene alacağınız bir takvimde gideceksiniz. Bütün yollar gidişinize çıkmaktadır. Buradan çok büyük bir umutla bunu ifade etmek istiyorum. Yazı da çıksa, tura da çıksa sevgili arkadaşlarım, bunlar kaybedecekler. Boşuna fal bakmayı bıraksınlar diyorum. Evet değerli halkımız, demokrasinin, hukukun, özgürlüklerin askıda olduğu, eşit yurttaşlık taleplerinin ağır baskıyla karşı karşıya bulunduğu bir ortamda seçimlere gidiyoruz. Kadınların başta yaşam hakkı olmak üzere bütün haklarının her gün saldırıyla karşılaştığı, halk iradesinin kayyum darbesi altında tutulduğu, emeğin tarihin en büyük sömürüsüyle, doğanın en büyük talanlarla karşı karşıya olduğu bir iklimde seçimlere gidiyoruz. Türkiye'yi bu ağır koşulların içerisinde taşıyan süreç AKP-MHP zihniyetinin dayattığı tecrit sistemiyle başladı sevgili arkadaşlarım. Ülkeyi kuşatan hukuksuzluk rejiminin startı İmralı tecridiyle verildi. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Askıya alınmış bir hukuk düzenini ulusal ve uluslararası bütün yasal normların işletilmediği bir sistemi tecritle başlattılar. Sayın Öcalan'a yönelik geliştirilen tecrit sistemini dalga dalga bütün ülkeye yaydılar. Siyasi tecrit halkasını partimiz ve demokrasi güçleri başta olmak üzere tüm demokratik kamuoyuna kadar genişlettiler. Biz en başından bu yana tecrite dikkat çekerken aslında bugünleri gördüğümüzü her zaman için ifade ettik. Hukuksuzluk ve baskı rejimi herkesi kuşatacak dedik. Çözümsüz bırakılan, inkar edilen her sorun bu ülkeye daha ağır maliyetlerle dönecektir dedik. Geldiğimiz nokta tam da bu karanlığı tarif etmektedir sevgili arkadaşlarım.
Bunun son örneğini sevgili Selahattin Demirtaş'ın kamuoyuyla paylaştığı mesajların engellenmesine yönelik arayışlarda bir kez daha görüyoruz. Sevgili Demirtaş'ı susturabileceklerini sanıyorlar. Demirtaş milyonların kendisidir ve milyonları susturamazsınız, halkın sesini kesemezsiniz diyoruz. Halkın sahiplendiği ve umut olarak gördüğü bir siyaseti tecritle, baskıyla, yasaklarla engelleyemezsiniz. O yüzden bir kez daha sorumlu, duyarlı herkese bu kürsüden seslenmek istiyorum. İktidarın tecrit politikasına hep birlikte karşı çıkalım, hep birlikte itiraz edelim. İtirazlarımızı daha fazla büyütelim ki bu ağır siyasi tecrit koşullarını kırarak hukuksuzlukların önüne bir an önce geçelim. Bunu ısrarla vurgulamamızın nedeni iktidarın seçim sürecini ağır siyasi tecrit koşullarında sürdürmek istemesidir sevgili arkadaşlar. İktidar tecritten aldığı güçle bir yandan hukuksuzluğu, baskı ve yasakları büyütürken diğer yandan da savaş çığırtkanlığıyla seçim kampanyasını yürütecektir. Bunun sinyallerini zaten yaptıkları açıklamalardan da görüyoruz. Son günlerde yine Suriye'ye yönelik operasyon açıklamalarına sarılmaya başladıklarının nedeni aslında budur sevgili arkadaşlarım. Görüyorsunuz, EYT'liler günlerdir yasal düzenleme beklerken maaş vermemek için binbir takla atan iktidarın önceliği ise bir an önce Suriye'ye girmek olmuştur. Kaynakları halka, emekliye, emekçiye değil, iktidarlarının savaşına harcamak için plan yaptıklarını açıklamalarından okuyabiliyoruz. Tüm EYT'li kardeşlerim, emekliler, esnaflar, dar gelirliler bilsin ki sizden esirgenen her kuruş savaş harcamalarına aktarılmaktadır. Onun için bu savaş politikalarının karşısında en güçlü itirazı yükseltmemiz gereken önemli ve kritik bir süreçten geçiyoruz. Bu seçim sürecinin en güçlü kampanyasını en geniş demokrasi mücadelesiyle birleştirmemiz gerektiğini işte ısrarla bunun için söylüyoruz ve ifade ediyoruz.
Tecrite, savaşa, talana, yolsuzluğa, hukuksuzluğa hep birlikte karşı çıkalım ki bu ortak sesi, ortak geleceğin inşa gücüne hep birlikte çevirelim. Evet, çağrım tüm demokrasi güçlerinedir, tüm yurttaşlarımızadır. HDP'nin durduğu nokta ve yürüttüğü mücadele iktidarın oyun planlarını durduracak en güçlü yoldur. Biz bir taraftan iktidarın politikalarıyla mücadele ederken diğer taraftan da ülkenin siyasi kaderini bizim dışımızdaki siyasal muhalefetin ürkek, çekingen, ortaklaşmaktan ve mücadeleden uzak tutum ve anlayışına da asla terk etmeme kararlılığı içerisindeyiz. Her gün kriz ve çatışma üreten tekçilik sistemini kökten değiştirme iddiası yerine restorasyonla yetinen bir anlayış ülkeyi yine aynı çıkmazlara ve çıkmazlığa sürükleyecektir. Mevcut gemi her taraftan su almaktadır sevgili arkadaşlarım. Bir iki yamayla geminin yeni kaptanı olma arzusunun ötesine geçemeyen bir muhalefet anlayışıyla bu gemi kıyıya ulaşamaz, ulaşmaz sevgili arkadaşlar. Herkesin bunu çok açık ve net bir şekilde görmesi gerekir. Şu an ülkenin içine sürüklendiği ağır tablo restorasyonu değil, köklü bir demokratik değişimi, yeni bir başlangıcı çağırmaktadır. Bu çağrının sorumluluğunu taşıyan temel güç de siyaset de HDP'dir ve HDP'nin ittifaklarıdır. İki kutuplu siyasete bu ülke bir çıkış yakalayamaz. Biri kara kış, diğeri sonbahar olan bu iki kutupla bahar bu ülkeye gelmez sevgili arkadaşlarım. Baharı getirecek olan HDP'dir, HDP'nin üçüncü yoludur. Biz tarihi sorumluluğumuzu yerine getirme, tarihi rolümüzü oynama konusunda sonuna kadar kararlı olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. HDP ile aynı kareye girmekten dahi imtina eden bir siyaset büyük resmi görmekten uzaktır. İşte o büyük resmi yaratan da HDP'dir ve HDP'nin ittifaklarıdır, bileşenleridir, en geniş demokrasi güçleridir sevgili arkadaşlarım.
Bu büyük resim 8 Mart'lardır, Nevrozlardır, 1 Mayıs'lardır, halktır, halklardır. Evet, HDP'nin öngörülü, ilkeli, vizyonlu, gerçekçi siyaseti bugün toplumdaki umutları daha da büyütmektedir. Çünkü HDP'nin gücü de birikimi de bu toprakların mayasından süzülerek bugünlere kadar gelmiştir. HDP bu ülkedeki tüm sorunların gerçek çözüm adresidir. Bunu bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim. Bu ülkenin can yakan bütün sorunlarını ayrımsız bir şekilde gören ve cesaretle çözüm üreten bir partidir. Yerelden başlayarak güçlü, katılımcı, müzakereci bir demokrasiyi bu ülkeye kazandırma mücadelesini yürüttüğümüzü bir kez daha belirtmek istiyorum. Tek adamlara dayalı bir sistemin insafından ülkeyi kurtarmak ve demokratik bir sisteme kavuşturmaktır temel amacımız. Eşit yurttaşlığı esas alan hak temelli yeni bir toplumsal sözleşmeyle ortak geleceği kurmak istediğimizi ve çözümün de burada olduğunu bir kez daha belirtmek istiyoruz. Kürt sorununun demokratik çözümü için diyalog ve müzakerede sonuna kadar ısrar ediyoruz. Parlamentoyu tüm sorunlarımızın çözüm zemini yapmak istiyoruz. Kadın özgürlükçü, eşitlikçi, sivil, demokratik, kapsayıcı yeni bir anayasa en büyük dönüşüm olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evrensel hakları gözeten, herkesin hak ve hukukunu güvence altına alan bir adalet ve bağımsız, tarafsız hukuk sistemini bu ülkeye kazandırmanın mücadelesini veriyoruz. Kadınlar eşit ve özgür olmadan ülke eşit ve özgür olamaz diyoruz. Onun için kadın mücadelemizi her gün daha fazla büyütüyoruz. Gençlerin yönetim sürecinde aktif rol üstlendiği bir yönetim inşasını yine gençlerle yürütmek istiyoruz. Emeğin hakkını teslim eden, kaynakları eşit paylaştıran, sömürmeyen, yoksullaştırmayan, paylaştıkça refahı arttıran bir emek yaşam düzeni diyoruz. Doğa üzerindeki talanı sonlandıran, rant düzenini bitiren yeni bir ekolojik yaşamın yollarını oluşturuyoruz. Bütün bunları hep beraber mücadele ederek, yeri geldiğinde bedel ödeyerek ve ödemeye devam ederek yapacağımızı ifade ediyorum.
<coughs> Evet sevgili arkadaşlarım, bunları eğer gerçekleştirebilirsek, yapabilirsek ancak o zaman ülkenin içinde bulunduğu ağır ekonomik ve siyasi kriz çözülebilir diyoruz. HDP'nin bu ülkeye kazandıracağı ortak demokraside herkese yer vardır. Herkese özgürlük vardır ve HDP'nin özgür yaşam fikriyatında herkese eşitlik vardır. HDP'nin bugünlere taşıdığı bu onurlu mücadelede yeni yaşam vardır, onurlu ve hakça bir yaşam vardır. Kendisini yeni bir gelecekte gören, bunun özlemini çeken herkesi HDP'nin açtığı ve büyüttüğü değişim yolunda buluşmaya, yan yana gelişlerimizi çoğaltmaya bir kez daha çağırdığımı bu kürsüden bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi önümüzde seçimler, kritik bir seçim dönemi var. Ve bu seçimler köprüden önceki son çıkıştır ve en kritik dönemeçtir sevgili arkadaşlarım. Halklarımız demokratik bir ülkede mi yoksa yasakçı, baskıcı bir rejimde mi yaşayacaklar? Buna bu seçimde karar verecekler. Evet, bu seçimler yeniyi kurma, güçlü bir başlangıç yapma seçimidir. Cumhuriyeti gerçek demokrasiyle, barışla ve eşit yurttaşlıkla buluşturma seçimidir. Hakça, eşitçe, özgürce bir yaşamın seçimi olacaktır. Emeğimizi, ekmeğimizi, geleceğimizi çalan soygun düzenine tüm kapıları, tüm yolları kapatma seçimi olacaktır. Daha önce de açıkladığımız üzere Cumhurbaşkanı adayımızı yakın zamanda halklarımıza müjdeleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Kadınların, halkımızın, Türkiye halklarının tüm renklerini, kimliklerini, inançlarını, kültürünü, ortak iradesini, emeğini ve özgürlüğünü temsil eden bir Cumhurbaşkanı adayımızla seçimlere gireceğimizin altını bir kez daha kalın harflerle çizmek istiyorum. Uğruna ağır bedeller ödediğimiz demokrasi mücadelemizin tabii ki kendi Cumhurbaşkanı adayı olacaktır elbette sevgili arkadaşlarım. Mücadelede varız, direnişte varız, siyasette varız, yarışta varız, Cumhurbaşkanlığında da varız. Ülkeyi yönetme iddiasında da biz varız sevgili arkadaşlar.
Mücadelemizden ve halkımızdan aldığımız bu güçle yeni dönemin kapılarını bizler açacağız. İnanın ki zaman Emek ve Özgürlük İttifakı'yla, Kürt İttifakı'yla, Kadın ve Gençlik İttifakı'yla HDP'nin ve HDP fikriyatının zamanıdır sevgili dostlar. Bizim demokrasi anlayışımız tam da bugün ülkenin ihtiyaç duyduğu bir siyaseti umut olarak halklara sunmaktır. HDP açısından milletvekili seçimleri konusu da çok açık ve nettir. Bugün siyasetin anahtarı nasıl bizlersek, parlamentonun belirleyici anahtar gücü ve iradesi de yine biz olacağız ve hedefimiz çok büyüktür sevgili arkadaşlarım. Halkımızın ayrımsız bütün inanç ve kimliklerin demokrasi, adalet ve barış isteyen herkesin, kadınların, gençlerin ve ötekileştirilenlerin, ekolojistlerin, sosyalistlerin, feministlerin, emekçilerin, engellilerin iradesinin en güçlü olarak temsil edildiği bir parlamentoyu hedeflediğimizi ve bu uğurda büyük bir mücadele vereceğimizi ve bir seferberlik ruhuyla seçimlere hazırlandığımızı herkesin bilmesini istiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu meclise barış kararlılığının alındığı, diyalog ve müzakereden, hakikat ve adaletten yana olan bir çözüm işlevini kesinlikle kazandıracağız. Bu nedenle seçimler son derece önem taşımaktadır. Sandıklardan geleceğimizi çıkartacağımız bir seçim sürecidir bu süreç. El attığı her şeyi krize dönüştüren, halka açlık ve yoksulluk yaşatan talancı, trollcü, kayyımcı, gaspçı, darbeci, yozlaşmış düzeni değiştirme seçimi olacağını bir kez daha vurgulamak isterim. Mafya düzenine, sarayın emrindeki adaletsiz yargı düzenine, her gün kin ve nefret üreten hakaret ve aşağılama siyasetine, kayrımcılık, iltimas ve liyakatsızlık düzenine, haksız zenginleşme ve yolsuzluk çarkına son verme seçimi olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. AKP, MHP iktidarına nokta koyma zamanının geldiğini de belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım.
Karanlığı geçmişte bırakma, aydınlığın yolunu açma seçimi olduğunu belirtmek isterim. Herkes seçimleri böyle görmelidir ve seçimlere böyle yaklaşmalıdır. Bu seçim sadece bir düzenden kurtulma değil, aynı zamanda demokrasi ve barış içinde adaletli, özgür, eşit bir geleceği de, yeni bir düzeni de birlikte kurmanın yollarını açma seçimidir. Gelecek yıllarımızı güçlü demokrasinin teminatı altına alabilmek için şu 4-5 ayı tüm zamanların en büyük mücadelesine dönüştürme, sesimizi, sözümüzü her yere ulaştırma zamanıdır. Tarih bizden yanadır sevgili arkadaşlarım. Meydanlar bizden yanadır. Hava bizden yanadır. Rüzgar bizden yanadır. Umutlar bizden yanadır. Evet, hep birlikte başarmak için çalışalım. Hep birlikte en güçlü çıkarmaya hazırlanalım sevgili arkadaşlarım. 2023'ü HDP'nin zafer yılı yapalım diyorum. Şimdi son bir şey söyleyerek konuşmamı bitireceğim ve iktidarın küçük ortağı bugün bu kürsüden yine bize bir laf etti. HDP'nin kapatılması adalet ve demokrasinin onurudur diye bir söz söylemiş MHP Genel Başkanı, AKP'nin küçük ortağı. Ben de diyorum ki asıl sizin ve ortağınızın Kürt düşmanlığı siyasetinin bitirilecek olması demokrasinin en büyük onuru olacaktır diyorum. Ve bu onuru da bu ülkeye ilk seçimlerde bizler yaşatacağız. HDP yaşatacak çünkü sizleri göndereceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlar.